Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere sultan papağanı eğitimi konusunda bilgiler vereceğim. Sultan papağanımızı ilk aldığımız zaman arkadaşlar bir hafta boyunca onu boş bir odada, kimsenin yoğun olarak girmediği bir odada ortama ve kafesine alışabilmesi için bekletmemiz gerekiyor. Aksi takdirde kuşu alır almaz salarsanız etrafta bulunan objelere, camlara ya da duvarlara çarpabilir. Bunun sonucunda da kuşunuzun kanatlarında, ayaklarında, yine burnunda en çok görülen vakalardan bir tanesi de burun kanaması. Kuş duvara çarptığı zaman burnu zedeleniyor ve bunun sonucunda da kanamaya başlıyor. Doğal olarak da endişeleniyoruz arkadaşlar bunun sonucunda. Bu tarz vakaları görmemek için kuşumuzu bir hafta boyunca boş bir odanın içerisinde bekletirsek daha sağlıklı olacaktır. Bir hafta sonrasında da artık yavaş yavaş kuşumuza eğitim taktiklerini uygulamaya başlayabiliriz arkadaşlar. İlk olarak odanın içerisinde kuşumuzun kendisini güvende hissedebileceği bir yer oluşturmalıyız. Bu da bildiğiniz gibi T tünek. Kuş T tüneği tanıdığı için kaçtığı zaman direkt olarak T tünekle yakalayabiliyorsunuz. Örneğin benim kuşum ilk başta saldığım zaman direkt olarak perdelere uçuyor ya da etrafta bulunan objelerin üzerine konuyor. Ben de sonrasında hemen yanına T tüneği götürerek T tüneğe geçmesini sağlıyorum. Zaten direkt kaçtığı zaman T tüneği kuşunuzun ayağına doğru tutarsanız arkadaşlar T tüneği tanıdığı için direkt T tüneğe geçecektir. Çünkü onun kafesinde yer alan tüneklerle T tünek benzerlik gösteriyor. Yani zaten algısında bir tünek var ve T tüneği de yaklaştırdığınız zaman hemen T tüneğe geçiyor bu sayede. Elinizi yaklaştırırsanız elinize geleceğini sanmıyorum ilk başta. Kaçar direkt olarak ya da ısırabilir elinizi. O yüzden bir T tünek yaparsanız kuşunuz kaçtığı zaman yakalamanız daha kolay olacaktır sizin için. Birkaç ay sonra da arkadaşlar zaten T tüneği tanıdığı için kafesin kapısını açtığınız zaman kendisi artık kafesinden tüneye, tünekten de kafese gitmeye başlayacaktır. Şu anda benim kuşum da henüz alışkın değil. Hatta elimi de kanatıyor. Elimi yaklaştırdığım zaman ağzına doğru ya da kafesten saldığım zaman ilk olarak perdelere uçuyor. Ben tüneyi götürüp alıyorum. O yüzden T tünek yapmanız kuşunuza çok önemli. Yani ilk adımı T tünek oluşturuyor kuşun eğitiminde. Kuşumuz T tüneğin güvenini kazandıktan sonra artık T tünek üzerinde durmaya başladığında, yanına yaklaştığınızda kaçmamaya başladığında da arkadaşlar elimize alıştırma taktiklerini uygulamaya başlayabiliriz. Benim kuşum da artık T tüneğe alıştığı için yanına yaklaştığım zaman kaçmıyor. T tünekten korkmuyor. Artık bu aşamaya geldiğinde de onu yavaş yavaş elimize alıştırma taktiklerini uygulamalıyız arkadaşlar. Örneğin bu şekilde duruyorken T tünek üzerinde yavaş yavaş elimizi yaklaştırarak, yani şu anda korkuyor zaten. Benim kuşum da tıpkı sizlerinki gibi elimi de ısırıyor.
Yanına yaklaştırdığım zaman kaçmak istiyor. Ancak çok yani yavaş bir şekilde kuşumuzun ayaklarına doğru elimizi götürerek, tabii ki şu anda kaçabilir. Bu sabır işi. Şu anda korktuğu için arkadaşlar kaçıyor. Ancak zamanla elinize olan güveni de artacaktır kuşun. Bu şekilde dokundurarak yavaş yavaş, bakın bir parmağını attı şu anda. Şöyle alttan iki parmağını kapsayacak şekilde bir deneyelim. Bakın arkadaşlar, artık elime geldi gördüğünüz gibi kuş. Şu anda gördüğünüz gibi elime geldi. Yani zamanla olabilecek bir şey kuşun size alışması. Bu şekilde her gün deneyerek kuşunuzun elinize, parmağınıza alışmasını sağlayabilirsiniz. İlk aşamada zaten kuşu ele alıştırmaktır eğitimde. Kuşunuzun elinize olan güveni arttıktan sonra arkadaşlar, kuşunuzun sevdiği şeyleri elinizle yedirerek daha da güvenin artmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin benim kuşum yemin arasından, kendi yeminin arasından kanarya yemlerini seçerek yiyor. Ee, kuşun en çok sevdiği yemleri takip ederek, onları ayrıştırarak kuşunuzu elinizle yedirmeye çalışabilirsiniz. Bugün sizlere sultan papağanı eğitimi konusunda bilgiler vermeye çalıştım. Tabii ki bu eğitim ilk adımı oluşturuyor. Kuşunuzun güvenini kazanma adımı. İlerleyen zamanlarda sultan papağanları ile ilgili yeni videolar da çekeceğim arkadaşlar. Kanalımdaki yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.